Evet. Merhaba sevgili Akbaş Türk izleyenleri. Sakin olun. Çekim yapıyoruz arkadaşlar. Sessiz olun. Şu an Akbaş çiftliğimizde bir akşam saati gördüğünüz üzere. Bu saatlerde genelde biz gezmeye çıktığımız için köpeklerimiz çok heyecanlı. Gezmek istiyorlar. Ama biz bugün bir çekim yapamayacağız. Dışarıda gezemeyeceğiz. Ama içeride bir yavru köpekleri beslerken çiftliğimizden bir görüntü çekeceğiz. Böyle bir durum var. Onlar tabii gezmeye gideceğimizi düşünüyorlar. O yüzden sabırsızlar. Şimdi ben oraya geldiğimde göreceksiniz heyecanla beni delip dışarı kaçmak isteyecekler. Onun üstesinden tabii bir şekilde gelmeye çalışacağız. İçerileyelim aşağı. Sakin. Sakin, sakin, sakin. Gençler sakin. Bekleyin. Bekleyin. Bugün gezmek yok. Belki akşama. Akbaş Safarileri bu arada. Akbaş Safarileri bu arada. Oradan kameramandan bir sufle geliyor. Söyleyebilirsin. Bir dakikayı geçti mi? Bir dakika değil. Bu uzun video. Şimdi YouTube'da yeniyiz bu arada. Onu da anlatalım. Arka taraftan sesler geliyor. Yavrulardan da sabırsızlık sesleri geliyor herhalde. YouTube'da yeniyiz. Yeni çekimlerimiz. Benim üniversiteden sınıf arkadaşım Aykut arkadaşımız bize yardım ediyor sağ olsun. Kolay bir iş değil. Ben de genelde köpekleri kendi başıma... Şşt, dur, dur. Kendi başıma besleyip gezdirdiğim için arkadaşlar sakin olun. Gezmeye gitmiyoruz. Her zaman kameraman da bulamıyoruz. Aykut arkadaşımızı görevlendirdik bugünkü çekimle ilgili. Gördüğünüz gibi herkes gezmeye gitmek istiyor. Maalesef bugün çıkamayacağız arkadaşlar. Şimdi yavaş yavaş gel. Diğer tarafa doğru gidiyoruz. Buradan bir tanesini alacağız herhalde. Gel. Gel bakalım. Bir tanesi kaçmış. Dur. Hoppa. Tahtayı mı keşfetmişler?
Bunu bir yere çakalım elini.
Oradan mı kaçıyorlar?
Deniyorlar ama buradan kaçamıyorlar.
Geldi mi hepsi? Kaldı mı dışarıda kimse? Kalmadı herhalde. Ha, kapıyı öyle mi açıyorlar? Ben altından geçiyorlar zannettim. Aykut hocam sen de gel.
Evet. Aynen. Bekleyin. Şimdi
Merhaba.
minnoşlara yemek vereceğiz.
Ben verebilir miyim Serkan abi?
Verebilirsin. Şunlardan açacaksın bir tanesini. Açıp dökeceksin oraya.
Tamam.
Birer tane. Şöyle. Gel.
Başka getireyim mi?
Getir. Gel.
Allah. Tavukları ne yapacağız?
Onları yavrulara vermiyoruz şimdi. Yavrulara yoğurt. Gel sen de. Onu değil, şunu versen daha iyi.
Tamam. Allah.
Evet, minnoşların şu an bir aylık oldular. Yaklaşık. Hepsini açıp dökmek daha iyi oluyor.
Tamam öyle yapayım.
Şöyle şunu kaldırıyorum. Döküyorum. Bir yandan büyükler ne yapıyorlar? Sabırsızlıkla sıralarının kendilerine gelmesi.
Yemek istiyorlar.
Onları da bir gösterebilirsin. Biz burada yoğurtları...
Çekilirseniz dökemiyor bunlar.
Şimdi sen onları dökemiyorsun. Şöyle. Heh, şuraya dök. Sert vur. Sert vur. Evet, biraz zahmetli bir iş. Kaşık olmadan. Aynen, fıtır fıtır yediklerinin sesini duyuyor olabilirsiniz. Bu bir keyif. Köpek beslemek çok farklı açılardan keyif sebebi. Gördüğünüz gibi arkadaşımın oğlu Ali Kaan da bu işten son derece keyif alan arkadaşlarımızın başında geliyor. Yavru köpek olsun, büyük köpek olsun, yetişkin olsun, sokak köpeği, Alman kurdu, Türk kurdu fark etmez. Köpeklerin yemek yediğini görmek gerçekten Birçok insana iyi gelen, terapi olduğu, iyileştirme, iyi gelme olduğunu söylenen bir durum.
Şunu açayım.
Şuna ben sana yardım edeyim. Gözüme sıçradı tam. Şimdi şuradan şu boşluğa doldur. Aynen. Bugünkü menüde yoğurt var. Sal bana. Onun dibini de şuraya koyabiliriz. Yüzüme de sıçradı biraz. Bu iş kolay bir iş değil. Muhtemelen benim yüzüme de yoğurt geldi biraz. O kadar olacak. Gelen yoğurt olsun. Her zaman yoğurt gibi keyifli şeyler yemiyorlar. Devam. Probiyotikli yoğurt. Biliyorsunuz yavru köpeklerin beslenmesi son derece önemli. Özellikle bu yaşlarda 2 aylık dolaylarında 2-3 aylıkken köpeklerin hayatını olumsuz etkileyen gençlik hastalığı dediğimiz parvo veya koronavirüs, köpek koronası gibi hastalıkların en büyük düşmanlarından bir tanesi maalesef
Serkan abi tatlı var, ne alaka?
köpeklerin onu en son biz yiyeceğiz. Onu sen oraya koy. Mide sağlığının, parazit durumunun gidişatı yavrunun sağlığını son derece iyi bir şekilde etkiliyor. O yüzden probiyotikli yoğurt yemesi. Mesela herkes yavru köpeğe, kediye genelde süt vermeyi düşünür. Fakat süt genelde yavru köpeklere iyi gelmez. Yoğurt veya peynir çok daha sağlıklı olabilir. Asil içeri kaçmış, senin yerin dışarısı. Neden? Yetişkin bir köpeği yavrularla birlikte beslediğinizde bazen yemeği kıskanıp yavruları ısırma ihtimali olabilir. O da bir yavru aslında. Ama daha 11 aylık büyük bir yavru. Böyle bir durumla karşılaşmayalım istediğimiz için. Onu dışarı çıkarttık. Görüldüğü gibi durumlar bundan ibaret. Yiyen dağıldı gördüğünüz gibi. Herkes mutlu. Sırada büyükler var. Bu arada bu YouTube videoları mevzusuna son zamanlarda başladığımızı söylemiştim. İşte bugüne kadar çektiğim büyük ihtimalle en uzun video. Yorumlarda bize nasıl videolar çekmemiz gerektiğiyle ilgili düşünceleriniz varsa onları yazabilirsiniz.
Ayrıca bu kanalımızın daha çok izlenmesini, ayrıca bu milli ırkımızın daha fazla tanınmasını sağlayacak. Şimdilik anlatacaklarımız bu kadar. Hiç kolay bir iş değilmiş bu arada. Bir yandan anlatırken bir yandan işte köpekleri izle, o buraya gelsin gelmesin. Kimisi yan bahçeye havlar, kimisi içeri girmeye çalışır, kimisi içeriye girer, kimisi yedi, kimisi yiyemedi. Hepsi sabırsızlanıyor. Görüyorsunuz bu Akbaba'nın kızı Tülü mesela. Bir an önce içeriye girip yiyeceklerin tamamına ulaşmaya çalışıyor. Onun farklı bir batında doğan erkek kardeşi Asil ya da Sırtlan ya da Sayko dediğimiz Türkiye şampiyonu Belina katıldı. Çuçu'yu tanıyanlarınız, Anadolu kurdumuz. Çiftliğimizden böyle bir görüntüyle YouTube'a uzun video atma mevzusuna başlamış oluyoruz. Hikaye şöyle gelişti. Biz Facebook'tan köpeklerimizle ilgili videolar, fotoğraflar paylaşmaya başladık öncelikle. Görüyorsunuz içeri girmek istiyor. Sabırsızlar. Size de gelecek sıra arkadaşlar, bekleyin. Sonra Instagram'a geçmiştik. Şu an hem YouTube'da hem TikTok'tayız. Şöyle yakından size görüntülerini göstereyim. Bu Bozkır, bu Safari. Bakalım, kısa Instagram için çektiğim videoları YouTube'da kullanmaya başladım. Bir 6-8 aydır. Bir YouTube'un tepkisini görmek açısından. Şu an 4400 takipçilere ulaştık. Giderek de artıyor. Tabii YouTube'un çok farklı dinamikleri var. Çok farklı bir algoritması var. O yüzden önce kısa videolarla, Instagram için çektiğimiz videolarla başlamıştık.